Nasıl yapıyorum? Geçen seneden ek kalan defterleri, boş kalan defterleri onları kullanmaya çalışıyoruz. Mesela 7. sınıfa giden oğlum var. 160 yapraklık defter istiyor, 150 liradan başlıyor. Ben hangi birine vereyim? İki tane çocuk okutuyorum. Yetişemiyorum.
Hı hı. Peki ne kadar masraf harcadınız maddi olarak düşündüğünüzde?
Valla 2000 lira toplam formalarına verdik. 5000 liraya yakın okul eşyaları, kırtasiye eşyalarını verdik. Yani 7-8 bin lira gitti iki çocuğa. Asgari ücretle çalışıyor eşim.
Ya şimdi 5. sınıf bir liste vermişlerdi malzeme, şu an okula malzeme alacaksın diye ben dedim şu an dedim valla alamam, eşim inşaatçıdır, bir gün gidiyor bir gün gitmiyor.
Evet, 5 tane. Hı hı.
Sigortasız çalışıyor ya da zaten inşaat işi biliyorsunuz.
Evet.
Mesela yazın bir iki ay çalışır ama kışın yatar.
Hı hı. Peki mesela nasıl, ne kadar masraf yaptınız? İşte sonuçta kırtasiye masrafları, okul kıyafetleri.
Ya ben ya daha zaten birinci sınıf aldım ama diğerleri daha duruyor. Böyle inan ki dün bütün mahalleye gezdim. Kız için pantolon istediler ya 500 aradım 500 dedi ben alamadım. Arkadaştan aldım vallahi.
Hı hı. Birinci sınıfa giden çocuğunuza ne kadar masraf yaptınız?
Ama 2-3 milyara mal oldu yani.
3 milyar. Bir tane çocuğunun sadece 3 milyar.
Evet.
O da en küçüğüne.
Evet. Evet en küçüğümü.
Yani ortalama senin 3000 liradan bile düşünsen 15-20 bin lirayı bulur sanırsam.
Tabii ki eğer çocuğun istediğini hepsini alsam yani 20'yi de geçer.
Hı hı.
Ama ben parça parça alıyorum, azar azar alıyorum. Mesela eksik alıyorum, arkadaştan istiyorum öyle.
Hı hı. Peki yani sizin eşiniz sonuçta yaz dönemi çalışıyor. Evinize giren maaş ortalama nedir?
Evet. Ortalama 30 milyar diyelim.
30 bin lira giriyor.
Evet.
Siz bir seferde 20 bin lira sadece okul masraflarına verdiğinizde nasıl geçineceksiniz?
Geçinmek zor vallahi ben şu anda
Nasıl yapıyorsunuz? Geçinmek için neler yapıyorsunuz mesela?
azar az mesela bir kilo alacağım yarım kilo alıyorum. Yarım kilo alacağım yani gram olarak alıyorum öyle.
Hı hı.
Evde beslemeler mesela genç çocuklardır. Evde besleme. Liseye giden çocuk bu sefer bu sabah patates kızarttım ekmeğe koydum. Diyor anne çocuklar kantine gidiyor. Mesela istiyor özeniyor ama ben alamam.
Mesela bir haftayı düşündüğünde ne koyabiliyorsun beslenmeye?
Valla tulumlu salamlı mesela tost yapıyor. Peynirli tost yapıyoruz. Bu.
Beslenme olarak zorluk yaşıyoruz. Çocuklarımıza ne koyacağımızı bilmiyoruz.
Hı hı.
Meyve suları diyelim örneğin 15-20 liradan başlıyor. Simit olmuş 25 lira. Bir ekmekten daha pahalı.
Hı hı.
Hangi birine yetişelim? Biz iki tane çocuk okutuyoruz.
Evet.
Öğretmenler desen zaten okula abur cubur istemiyorlar. Zaten ki onu alacak paramız yok. Mesela ben 2-3 yaşındaki çocuğuma süt veremiyorum. Alıp da veremiyorum yani. Çünkü bulamıyoruz. Eşim tek çalışıyor. Duyma engelli. Bir kulağı duyuyor, bir kulağı duymuyor. Yapmaya çalışıyoruz ama olmuyor.
Kırtasiye masraflarından okul kıyafetlerine, kayıt ücretlerine, beslenme masraflarına, bunlar hepsi velilerin sırtında, emekçi ailelerin sırtlarında kambur olmaya devam ediyor.
Emekçi mahallelerindeki velilerin en büyük yaşadığı sorunlardan bir tanesi de kalabalık sınıflarda okuyor olması. Mahallelerdeki okulların yetersizliği, 45'ten 55'e kadar yükselen sınıf sayıları öğrencilerin zaten zorlandıkları niteliksiz bir eğitim hayatında daha da zorlandıkları bir hal alıyor. Çocuklar sağlıklı beslendiğinde, okula gittiğinde ihtiyaçları olan temel malzemelerin ulaşabilmesi gerekir. Tüm bunların sağlanması için kamusal hak olan eğitim ücretsiz olarak karşılanması gerekiyor. Bugün anayasada yer alan parasız eğitim hakkının karşılanması gerekiyor. Her çocuğun sağlıklı gelişmesi için beslenme en temel haklardan bir tanesi. Eğitimin ücretsiz olması demek okulların temizliğinden güvenliğine, beslenmesinden ulaşımına topyekün bütün ihtiyaçlarının devlet tarafından karşılanması demek. Devletimiz bugün kendi sorumluluğu olan eğitimin bütün, bütün yükünü biz kadınların, emekçilerin sırtına yıkıyor. Okul öncesi eğitimden başlayarak üniversitenin bitimine kadar her çocuğun bütün masrafları devlet tarafından karşılanmalı. Kadınlar çocuklarımızın geleceği için eğitimin bütün masraflarının karşılandığı nitelikli bilimsel bir eğitim ve devlet tarafından sağlanana kadar mücadele etmeye devam edecek.